Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda fren havaları nasıl alınır bunu göstereceğim arkadaşlar size. Ee, şöyle bir yöntem var arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz fren merkezi, yani fren hidrolik deposu bu tarafta. Siz bunun en uzak kısmından başlayacaksınız. Yani bu da ne demek oluyor? Fren e, Western House'unuz doğal olarak şoför tarafında olduğuna göre sağ arka, sol arka, sağ ön ve sol ön olarak e, havalarını alıyorsunuz arkadaşlar fren hidroliğinin. Nasıl alacağınızı göstereyim tek başınıza. Şimdi bazı arkadaşlar var, yok check valve kullanalım, yok vesaire kullanalım tarzında bir şey söylüyorlar. Şöyle bir tane uzun e, tahtaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Bir tane de şöyle şuraya dayamak için, e, koltuğa dayamak için bir uzun tahtaya ihtiyacınız var. Başka kimseye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Bunu da nasıl yapacaksınız onu göstereyim size. Evet arkadaşlar, nasıl yapacağız derseniz şöyle yapacağız. Alacağız. Bu şekilde elimizde pompalıyoruz. Sonra bastık. Şu tahtaya sabitliyoruz burayı. Şu şekil. Biraz daha güç isteyen bir şey tabii ki. Evet, şu anda bakın bu şekilde basılı kaldı. Yani şuraya sabitledim. E, tahta yardımıyla koltuğun arasına. Şu anda basılı. Şimdi siz hemen buradan geçiyoruz. Hemen buradan geçiyoruz. Şurada ön taraf için burası, arka tarafı gösteremedim. Almıştım ben onların havasını şimdi. En son buraya burası kaldı. Şimdi buradan da arkadaşlar e, büyük bir ihtimal sekiz ya da dokuz tutar bunları. Ön arkaları sekiz tutuyor, burayı dokuz tutuyor muhtemelen. Şimdi orası basılı. Şimdi basıncı şuradan çıkacak e, basınçlı hidroliğe dikkat edin arkadaşlar. Bunu aslında yere dökmememiz lazım ama ben göstermek için hemen yapıp kapatacağım. Bakın fışkırdı, kapattım. Demek oluyor ki bunda herhangi bir hava yok fazla zaten. O fışkırmadan sonra kapattınız. Sıktınız yani daha doğrusu. Şu anda sıkılı. Sıkılı. Evet, fazla da aşırı abanmayın. Şu anda e, buranın havası alınmış oldu arkadaşlar. Hava alma bu kadar. Fazla e, detaylı bir şekilde yapmanıza gerek yok. Eğer komple değiştirecekseniz, yani komple fren hidroliğini değiştirmek istiyorsanız bu şekilde e, dipten ala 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 e, yenileyebilirsiniz sistemdeki fren hidroliğini. Bu şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani basit bir yöntem. Kendi başınıza dağ başında, köyde vesaire bir yerde kaldığınızda kimseye ihtiyacınız olmadan bir tane tahta odun yardımıyla e, görüyorsunuz ben tek başımayım ve e, fren havalarımı, fren boşluklarını alıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapmanızın size ne gibi bir katkısı olur? Frenler tam anlamıyla tutar. Yani bastığınızda dört tekere birden e, basınç tam eşit şekilde yayılacağı için daha güzel ve sağlıklı bir frenleme olur arkadaşlar. Öbür türlü eğer hava varsa, mesela arka tekerde hava var diyelim bir tanesinde. Ee, öyle olduğu zaman ne oluyor? Arka tekerde hava olduğu zaman arka taraf zor tutar. Arka taraf zor tuttuğu zaman da E, bu sefer önlere yük biner. Doğal olarak frenlemeniz kötü olur arkadaşlar. Onun için güzelce fren havalarınızı bu şekilde alın. Genelde ben e, lastik değiştirirken alıyorum havaları. Daha iyi oluyor. E, umarım işinize yarar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Destek için kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.